Arkadaşlar merhaba. Daha doğrusu günaydın çünkü sabah şu anda dokuz yirmi basın gösterimine gitmek için yola çıkıyorum. Bugün oğlumu da alıp Deadpool serisinin yeni filminin basın gösterimine katılmak için birazdan hareket edeceğiz. İşte filmden önce, filmden sonra sinema yazarı dostlarımın görüşlerini falan almaya çalışacağım. Ee, oğlumla birlikte de böyle küçük bir video çekeriz. Hepsini böyle bir derleyeceğim, toplayacağım bakalım. Böyle hani vlog tarzı böyle bir e, film eleştirisi olsun istiyorum. Bakalım bu D J I Osmo arkadaşımız bana bu konuda ne kadar yardımcı olacak. Onu da hep birlikte göreceğiz.
Çok uykum var.
Erken yatsaydım.
Eksi bir mi?
Eksi iki.
O zaman gidelim. Çok kötüyüm.
Bu arada oğlumun da bir YouTube kanalı var. Yeni açtı. Adı ne?
Kita U F C Türkiye ama o, o.
Onu alta yazarız.
<laughs>
Aynen. İyi, hadi bakalım. on beş abone gelmiş dün. Toplamda kaç abone var?
on beş işte dün açtım kanalı.
Çok iyi.
<laughs>
<laughs> Böyle kafes dövüşleri, M M A falan ilginiz varsa mutlaka takip edin. Bugün motorla gidiyorum. Çünkü İstanbul içinde bir yerden bir yere ulaşmanın en kolay yolu kesinlikle motosiklet.
Dönmüyor. <clears throat> And here we go. Aa!
Ne oldu?
Kuş sıçtı.
Gerçekten mi?
<laughs>
Nerene?
Şeye direkt baksana bir aynadan.
Omzumda.
<laughs> Islak mendil var mı?
Hemen hallet.
Evet, basın gösteriminin yapılacağı yere geldik. Ee, bu aldığım setle birlikte bir mikrofon verdiler ama henüz o mikrofonu kullanmadım. Onu içerideki uğultulu ortamda denemek istiyorum. Şimdilik e, kendi mikrofonuyla idare edeceğiz. Kızılca utanma.
Merhaba Kuzey ben.
Murat Kızılca. Masis Üşenmez Fransa'daydı. <laughs> Sırf bu filmin basın gösterimi için geldi. Alper Turgut, yenilmeyen kahraman. <laughs> Ve harika çocuk Kuzey Ata. <laughs> A V M, A V M'lerimiz. Sinema yazarı bir grup heyecanlı genç basın gösterimine doğru yol açıyor. Şey gibi değil mi bak? Ee, eski rock bandler gibi değil miyiz böyle yaşlanmış ama hepsi short mort devam.
<laughs> Evet. Son tur ya.
<laughs> Ben soru soracağım film başlamadan önce. Bir yarım saat falan buradayız, böyle film başlayacak.
Ya.
Sinema yazarları orada kendi aralarında konuşuyorlar, ediyorlar. Ee, bu film Marvel'ın bayağı böyle bel bağladığı, hani neredeyse böyle artık tamamen yerle bir olan itibarını düzeltmeyi beklediği film. Yani gişede patlarsa mesela Marvel, Marvel filmleri, süper kahraman filmleri tamamen çökebilir.
Artık çöküş mü?
Ee, sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Yani bence gişede tutacak illa. Ve hani <clears throat> bir noktada umut olacak gibi gözüküyor Marvel için. Ama yani çekmesi gerektiği yer bu. Hani o eski ne bileyim on sekiz yaş altı süper kahraman filmi kafasından çıkması gerek bence biraz.
Aha.
Artık yani on yıldır aynı furya, aynı şey. Biraz daha buna yetişkin içeriği tarzı bir noktaya dönmesi gerektiğini düşünüyorum. O zaman bir şekilde ilerler. En azından kendini değiştirmesiyle ilerler. Şu an aynı konseptle aynı şekilde ilerlediği için ama Endgame'in üstüne koyamadığı için dönüp duruyor yani. Sadece dönüyor.
Evet. Bu arada İstanbul'da iki tane IMAX salonu var. Bu filmin basın gösterimi de IMAX olarak yapılıyor.
IMAX.
Filmden çıktıktan sonra IMAX seyredin ya da düz sinemada da seyredebilirsiniz falan tavsiyesini de verebiliriz.
Okey.
Biz Anadolu yakasındaki IMAX salonundayız.
Benim ilk IMAX.
Bir süredir de basın gösterimleri burada yapılıyor. Çünkü o karşı Avrupa yakasındakinde herhalde teknik bazı sorunlar var. Bu salonun başarımı da daha iyi bana göre. Senin de herhalde ilk IMAX deneyimin.
Evet, benim ilk IMAX.
Hadi bakalım nasıl olacak. Merhaba. Evet, filmden çıktık. Kadıköy'de bir mekana geldik. Biz Kuzey'le daha erken geldik ama Kızılca'yla Alper Turgut da bize katıldı.
Efendim.
Filmle ilgili görüşlerini alayım. İlk sana sorayım.
<laughs> Filmle ilgili görüşlerim. <clears throat> Bence güldük, eğlendik ama bence ikiden daha iyiydi ama birden daha iyi değildi.
Güldük, eğlendik.
Niye öyle diyorsun? Yani onu bir temellendir.
Kom yani komedi olarak, ya birin bence daha temelli bir konusu vardı. Aksiyon olarak da komedi olarak da. Bana öyle gelmişti en azından. Ee, ama bunda aksiyonun biraz öyle tam temeli varmış gibi gelmiyor. Ya bu multiverse muhabbetinden ötürü bana belki böyle geliyor olabilir.
Aha.
Ee, ondan biraz sıkıldım ben. Tam böyle temeline oturmuyormuş gibi geliyor hikaye multiverse probleminden.
Bu multiverse olayına, yani bu çoklu evrenler olayına ben de hiç alışamadım.
Ki zaten onu laf çakıyor. T'yi alıyor yani.
Yani çizgi roman, çizgi romanda başladı biliyorsun. Çizgi romanda da alışamamıştım.
Aha.
Sonra Marvel sinematik evrenine de sıçradı. Bu arada filmden hemen önce Kaptan Amerika'nın fragmanını izledik.
Evet.
Ve ne gördük? Kaptan Amerika artık Falcon, yani siyahi bir karakter.
Artık Falcon. <laughs> Ve hani direkt şey, e, filmin ismi de Kaptan Amerika yani.
Aynen aynen. Bu da nereden çıktı demeyelim. Yani çizgi romanda da Falcon Kaptan Amerika oluyor.
Evet hatırlıyorum. Aha. New Avengers oluşurken
Ama yani mesela bu kadar radikal şeyler, karakterler üzerinde değişiklikler, şunlar bunlar benim hoşuma gitmiyor. Söyleyeyim sana.
yani çizgi romanda ya <laughs> bilmiyorum.
Irkçı mı olurum bunu söyleyeyim?
Çizgi romanda bu tür şeyler daha basit. Çünkü şöyle, yani ben mesela beğenmiyorsam Falcon serisini gidip başka bir seri alıp bundan devam edebilirim. Yani Kaptan Amerika Falcon oldu. Hoşuma gitmedi, bunu değiştiriyor. Ama sinemada şimdi para kazanması için yapımcı şirketin, Marvel'ın vesairenin bu işin tutması <laughs> gerekiyor bir şekilde. E sen buna taban hazırlamadıysan, bunun yani iyi bir şekilde sunmuyorsan bu da biraz zor.
Aynen öyle.
Neyse, Deadpool'a dönüyorum. E, bence iyiydi film. Ben beğendim. Çizgi romana çok gönderme vardı. O yönden hoşuma gitti. Güzeldi o yönden. Onu beğendim. Ee, beğendiğim aksiyonun şeylerini beğendim. Wolverine'in sahnelerini hani böyle şey, nasıl diyebilirim? Aksiyonda Wolverine'in bulunması hoşuma gitti. Öyle diyeyim. Bu kadar.
Ya o Wol, Wol bulunması hoşuna mı gitti?
Evet.
Ha, tamam. Evet. Biraz Wolverine'i biraz yüceleştirmişler ya burada.
Tabii ama yani şey <clears throat> onu verecek ama o belliydi zaten. Fragmanda hep Wolverine'i gösterdiler ettiler.
Evet. Herhalde biraz da Hugh Jackman'ı zor ikna ettiler. Yani böyle ne bileyim o, o Wolverine'i oynamaya çok hevesli değildi biliyorsun artık.
Tabii büyük ihtimal. Ryan Reynolds için gelmiştir. Evet.
Hatta bir daha oynamayacağım falan diyordu.
Haha.
O da işte bir sürü para verdik falan diye de şey yapıyor ya.
<laughs> Ama ben daha çok yani başka filmde oynayacağını düşünmüyorum.
Dalgasını da geçiyor.
Buraya kadar.
Fakat bak bir şey söyleyeceğim sana. Bu kamerayı önce bir çevireyim. Şimdi bu e, Hollywood filmlerinde, bu filmde dahi bu kadar böyle hani e, şeyi e, parodisi ağır basan, yani dalga geçen her şeyle bu kadar böyle edepsiz bir filmde bile böyle Hollywood'un Amerikan toplumunu bir dizayn edişi var.
Tabii.
Yani yine fedakarlık, yine arkadaşların için her şeyi yapma.
Evet. Sadece aksiyon kısmı daha zayıf geldi bana. Fox'takine daha böyle hikaye odaklı bir aksiyon vardı. Yani ikinci filmde de aynı şekilde. Daha böyle bir konu vardı yani. Bunda evet var bir konu ama mesela sana o kadar geçti mi? O Void'e gittikleri yer mesela bomboş plato alan gibi, anladın mı? Hiçbir şey yok etrafta.
O hiçlik kısmı falan yani.
Evet, o daha iyi yedirilebilirdi gibi geldi bana.
Anladım.
Ama yani genel olarak eğlenceliydi. Komikti.
Aksiyonu eh eh de artık fena değil de.
Tamam.
Ama şey, sinemaya kesinlikle Marvel için tekrardan gişe yapacaktır ki zaten çıktığımız zaman da sinemadan gördük.
Kızılca.
Önce Kuzey anlat.
Ben verdim.
Kuzey'den aldım.
Ben verdim de
İyi hadi.
Kuzey vermiş. O zaman hemen Alper'e dönüyoruz.
Alper Turgut, Deadpool versus Wolverine hakkında ne düşünüyorsun?
Ya ben filmde eğlendim. Yani zaten bunu süper kahraman filminden ziyade e, yeni nesil bir e, komedi filmi olarak gördüm. E, aksiyonun ilk bölümler özellikle çok hoşuma gitti. Arada sıkıldığım yerler oldu ama inanılmaz dans ettiğini düşünüyorum. Ve e, komik yerler de vardı. Çok gönderme var. Çok gönderme var. İnanılmaz göndermeler var. Oralar için birkaç kez daha izlemek bence mantıklı olur.
Böyle çizgi romanlara falan şuna buna biraz hakim olmak lazım.
Çok fazla gönderme. Yani e, bunu daha iyi anlayabilmek için bu, bu kültüre hayranlık beslemen gerekiyor yani bence. Ee, film olarak puanım on üzerinden yedi buçuk olur. Beğendim mi? Evet beğendim. Devam etseler mi? Bence aralarında inanılmaz bir kimya oluşmuş.
Peki IMAX mi normal sinemada izlenir mi?
Normal sinemada izlenir. Yani üç boyutlunun bana bir şey, bize bir şey kattığını düşünmüyorum.
Bu arada bayağıdır üç boyutlu film izlememiştik yani.
İzlememiştik. Bence bunu e, bir süre önce, bir süredir abi şunu deneyelim diye yaptılar. İyi de sakladılar filmi. Yani e, sinema yazarı olarak uzun zaman sonra e, vizyona girdiği günün sabahı seyircilerle birlikte izlemiş olduk.
Aynen. Aynen aynen. Kızılca'ya uzatır mısın Alper'cim?
Tabii ki.
<laughs> Evet, Kızıl, Kızılca kaçış yok. Sen ne diyorsun kardeşim?
Hayatımda ilk defa bu Amerikan çizgi romanlarına bu kadar hakim olmadığımı üzüldüğümü hatırlamıyorum.
Hakim değil misin ki?
Değilim.
Sen hakimsindir diye düşünüyorum ben.
Yok yani evet, sizin yanınızda pek hakim değilmişim gibi duruyordur muhtemelen.
Hmm. Ya şeydir o, Marvel'a hakim. Marvel'ın kendi şeyi var, D C'nin bambaşka bir dünyası var.
Hiç hiç. Ya bir kötü bir örümcek adam tecrübesinden sonra o çiz şeyler, çizgi romanlara karşı bir soğukluk oluşmuştu.
Ha, iyi. Hadi bakalım peki.
Biz tabii daha Avrupa'ya bizim şeyler, ilgi alanı.
Peki filmle ilgili böyle genel...
Ha, filme bayıldım.
Hı hı.
on üzerinden on. Tek sorun şey gibi gözüküyor. Ee, konu biraz karmaşık bir konu. Aslında basit ama işte o basit kısma gelebilmesi için bir karmaşık bir yerden geçmesi gerekiyor. Onu anlattığı kısımlarda çok sarkıyor.
Hmm.
O sarktığı kısımlarda hatta seyirciyi oflatacak kadar bile sıkılabilirsiniz. Fakat orayı bir atlattınız mı geçiyor. Konuya da hakim oluyorsun ve ondan sonra film akıp gidiyor.
Final şeydi değil mi? Böyle, böyle ödül gibi bir final vardı. Ben finali çok sevdim özellikle.
Ya işte o hiçlik denilen bölgeye geçtikten sonraki kısımdan bahsediyorum işte.
Hani böyle böyle aynen böyle şey yapıyor finalde artık. Böyle bir müzikalin böyle hani en coşkun anlarını oluşturur gibi böyle bir şaşalı gösterişli. Zaten müzikal, altta da müzikal şey temaları böyle şey yaparak.
Yani o Deadpool'un zaten şeyi, imza şeylerinden bir tanesi.
Aynen. Aynen. Peki Ertan'cığım, <laughs> sen ne düşünüyorsun?
Sen niye gelmedin?
<laughs> Filmi izleyemediğim için özür diliyorum. Ama göndermeler iyiydi. <laughs> Bir yer var, oraya geçince mükemmelmiş. Vallahi ben bu konuda bir fikrim yok. Özür diliyorum.
Teşekkür ederim. Böyle hep birlikte Banu görüş vermek istemediği için Banu'yu sadece videoda küçük bir anda kullanıyorum.
Notunu versin bari.
Aynen. Notun ne?
on üzerinden.
O, bak şöyle sesini de çıkarmıyor.
İyidir.
Böyle yapıyor.
Kuzeyden görüş alsaydım.
Kuzey'den aldım.
Almış.
Kuzey'den bayağı aldım.
Kaç on üzerinden?
E, ben de Alper gibi yedi buçuk sekiz arası bir, iii, puanlama yapabilirim yani.
Hakikaten o arası çok iyiydi. yedi buçukla sekiz
yedi nokta
<chuckles>
arası çok iyi.
yedi.
İyi hadi bakalım, tamam.
Öyle.
Deadpool muhabbetini kapatacağız artık. Ama Kuzey'le bir de evde bağlayıcı bir çekim yapalım dedik. Ama o doğum günü hediyesi olarak aldığım kulaklıkları incelemekle meşgul. Bitince başlayacağız.
Hmm. Ha, buradan değiştirebiliyorsun onu.
Evet. İyi mi?
Aha.
Hadi çekelim bitsin, ben kurguya gireceğim.
Tamam.
Boynuna da takabilirsin.
O zaman boynuma.
Evet. Gittik basın gösterimine, sabah uyandık.
Evet.
Arkadaşlarımız da oradaydı. Şöyle yapalım da çok böyle geride kalıyoruz öyle. Ya da şunu çekelim, dur. Heh, tamam. Heh. Şöyle. Evet. Sabah uyandık, gittik basın gösterimine. Sinema yazarı arkadaşlarımızı da gördük. Onlarla oturduk, ettik. Onlardan da görüş aldık. Son olarak filmle ilgili ben söyleyeceklerimi söyleyeyim. Ee, yani eğlenceli bir film. Marvel'ı ipten kurtarır mı? Olabilir. Ama Marvel'ı ipten kurtaran filmin bir süper kahraman parodisi, yani süper kahraman filmi değil de bir süper kahraman taşlaması ya da parodisi olması ilginç olur, değil mi?
Evet, parodi. Evet.
Yani bu şeyi de ispat eder. Yani ciddiye alarak çektikleri süper kahraman filmleri iş yapmazken süper kahramanlarla dalga geçen aslında bir filmin iş yapması aslında Marvel için geleceğin hala karanlık olduğunu gösterir bence. O yüzden yani hani bu film çok iş yapabilir ancak çok iş yapması şey de değil. Bu arada yapmayabilir de ya. Öyle de bir şey var yani. Hani
Ben sanmıyorum ya. Bence bu film iş yapacak.
evet.
Yani şöyle diyeyim. Ben mesela işte Ant-Man'in vesairenin son çıkan filmlerine, işte Disney Plus'ta son çıkan dizilere falan bakmadım. Yani Loki'nin ilk sezonunu izlemiştim. İkinci sezonuna başlamadım. Ama bunun için mesela ben heyecanlıydım.
Hı hı.
Deadpool filmi için. Yani bir şeyi merak ediyordum. Seri nasıl devam edecek? İki, Disney nasıl bununla başa çıkacak? Yani ki Disney'in bayağı çizgilerini aşmış bir filmdi aslında baktığında.
Valla bence biri, yani daha doğrusu biliyorsun eee, Başroldeki Ryan abi bu projeyi bayağı sahiplenen biri.
Evet, değil mi?
Senaryoyu da, yani senaryoda en çok onun parmağı var hatta.
Hı hı.
Bence e, şartlarını baştan masaya koydu. Hiç karışmayacaksınız, etmeyeceksiniz, yoksa hiç girmeyelim falan dedi. Disney böyle çaresiz, hani denize düşenin Deadpool'a sarılması gibi sarıldı bu işe. Çünkü bayağı Disney'le, Fox'la, şunla bununla, D C karakterleriyle bir yerde Batman'e falan laf atıyordu.
Hı.
Ondan sonra evet evet.
O ilk filmde de vardı ama.
Ayrıca işte kendi karakterleriyle bayağı mesela Ant-Man'i falan bayağı harcamışlar yani.
Evet, bayağı dalga malzemesi.
Paul Rudd başroldeki dahil olmak üzere bayağı harcamışlar. Yani böyle eski kahramanları, bu Expendables filminde olduğu gibi eski bazı kahramanları, Elektra'yı, Blade'i falan e, onore etmişler falan böyle.
Evet.
Eğer böyle Marvel çizgi romanlarını seviyorsanız, o çizgi roman dünyasına hakimseniz de daha da çok zevk alırsınız ama hiç bilmiyorsanız bile bence gayet keyifli, eğlenceli bir film.
Evet. Ama ben şey makarasından biraz sıkıldım gerçekten ya. Yani bunda da mesela zaman o geliyorlar ya işte zaman ne denir ki ona, zaman muhafızları mı?
Evet, işte zaman düzeltme ofisi mi, öyle bir şey var.
<laughs> Evet, yani o ekibi anlayabilmen için, arkadaki senaryoyu bilmen için Loki'yi izlemen gerekiyor.
Evet.
En azından bir sezon ya da bir iki bölüm izlemiş olman gerekiyor ki anla ne oluyor ne bitiyor.
Evet. Bana kalırsa mesela bu Disney T V'de e, Disney'in, Marvel'ın kahramanlarının dizileri giderek böyle düştü ya, hani iş yapmaz hale geldi falan.
Hı hı. Hı.
Bence zaten evrenin birbiriyle bu kadar bağlantılı olması bir yerde bu evrene sonradan girecek seyirciyi dışarıda bıraktı.
Tabii.
Yani dediler ki abi o oradan ona ekleniyor, bu buradan, bunu da bilmem lazım, şurada şunu izlemem gerekiyor. İzlemek de yetmiyor bu arada. İşte şu çizgi romanın şu sayısını okumam lazım falan.
Evet.
Bir yerde insanlar böyle bir mesafeleniyor o zaman yani. Aslında bence ideal bir süper kahraman filminin başka hiçbir şey bilmeden de izlenebiliyor olması lazım.
Tabii ya, bir de yani birazcık dönemle de alakalı olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü <clears throat> belki ne bileyim iki binlerin başında böyle bir şey denesen daha kolay olabilirdi insanlar için. İşte çizgi roman okumak, açıp dizi izlemek vesaire ama e, bu dönem artık insanlar olabildiğince kısa bir şekilde mesela bir film izlediğinde tamamıyla anlamak istiyor.
Evet.
Anladın mı? Yani sorun bence bu noktada başlıyor. Yani onlar da Disney Plus'a izleyici çekmek istiyorlar ve o yüzden yapıyorlar bunun temeli belli. Ama yani herkes izlemiyor <laughs> bunları. Yani büyük ihtimal şu an sinemaya gidecek. Türkiye'de örnek veriyorum bir milyon kişi gidecekse bunların beş yüz bini Disney Plus'ı açıp Loki'yi izlememiş, etmemiş.
Evet.
Sadece Deadpool bir ve iki izleyip belki Deadpool üçü izlemek isteyen insanlar olacak.
Yani evet, böyle hani bilmeyi gerektirdikçe bazı şeyleri, bunu bilmek zorundasınız falan dedikçe aslında sen seyirciyi de sıkıştırıyorsun böyle bir.
Yoruyor. Ya öyle.
Evet.
İlgisi olanın da ilgisini bitiriyorsun.
Evet.
Çünkü ben yani çizgi romanlarla ilgilendim yıllarca ettim. Deadpool'un serilerini okudum falan ama yani bir noktada bana da şey oldu.
Aha.
Eh yeter ya artık oldum. Hani Yorucu gelmeye başladı. Çünkü bir filmi anlamak için izlemiyordum ki, şey okumuyordum yani ben onları ya da izlediğim bir diziyi ilerideki filmi anlayabileyim diye izlemiyordum. Merak ettiğim için açıp izliyordum. Konuya ilgim olduğu için açıp izliyordum. Bu böyle şeye çekti. Zoraki bir duruma çekti. Şey yok tabii, çizgi roman, evet, referansların birkaçını algılayabilirsin çizgi roman okuduğun için ama hani şey zorakiliği yok tabii onda.
Evet.
Ama dizi zorakiliği var artık. O Disney Plus'ı üye çekme durumu kesinlikle sektöre de girmiş.
Evet. Ha şeyi beğendim mesela, Logan filmi işte kanlıdır, vahşidir falan.
Hı hı.
Mesela ben aslında Marvel'ın sinemadaki uyarlamalarını çok beğenmem. Çünkü bana göre çizgi romanlar çok daha karanlık, çok daha vahşi, hatta biraz ırkçı. Çizgi roman ırkçı bir şeydir.
Tabii.
Amerikan çizgi romanı WASP'tır, yani White Anglo-Saxon Protestan'dır. Bir zamanlar öyleydi en azından. Ee, burada mesela yine o kanı vahşeti falan görüyorsun ya.
Hı hı.
Gerçi onu da öyle bir ayarlamışlar ki rahatsız etmeyecek gibi.
Ama bu azalmış bu sefer yani.
Biraz azalmış evet ilk filme göre.
İlk filmde bayağı vahşet sahnesi. Brutaldi yani ilk film.
Evet evet orada işte
Komedisiyle beraber ama bu filmde eh işte brutalizm var gibi ama komedi var sadece gibi gözüküyor.
evet. Bir de onu böyle grafik efektlerle falan öyle bir ayarlıyorlar ki seni çok böyle çok da rahatsız etmiyor yani.
Hı. Evet.
Onu biliyorlar yani, bir dengesi var onun.
Evet.
E güzeldi, keyifliydi. Çok da böyle üstüne hani oturup da alt metin okuması falan yapacak da bir şey yok.
Aynen, çok öyle bir şey yok zaten.
Herkes de üç beş söyledi zaten. Yani yaz sıcağında sinemaya gitmek için iyi bir bahane. Ayrıca sinemalarda klima var arkadaşlar. Biliyorsunuz her yer çok sıcak, deli sıcak. Evinizde klima falan yoksa mesela Türkler yazın sinemaya gitmeyi sevmez.
Evet.
Çay bahçesinde takılırlar. Buna rağmen mesela Amerikalılar da en çok yazın sinemaya gider. O yüzden dört Temmuz bu onların bu Kurtuluş Günü'ne denk gelen dört Temmuz haftası iyi filmler falan vizyona çıkar böyle. Bence de yani yazın sinemaya gitmek keyifli aslında. Bu arada hani biz mesela basın gösteriminden çıktık. Basın gösteriminden sonra bugün film vizyona girdi. Bayağı da bir kalabalık vardı salonda, değil mi?
Tabii.
Gençler gelmiş falan böyle. Ee, gidin seyredin. Deadpool'un eğlencesine ortak olun derim. En eğlendiğin sahne hangisiydi filmde? Çok da spoiler verme ama yani.
En eğlendiğim sahne o evdeki kör olan kadın olan diyaloglar beni oldukça güldürdü. O bir de o şeyi sevdim yani. O çizgi bozulmamış. Disney oraya girmemiş. Çünkü yani orada bayağı baktığında artı on sekiz diyaloglar baktığında ama Disney'in ona girmemesi beni şaşırttı.
Evet.
Çünkü ben daha şey bekliyordum izlerken. Yani dedim ki yani Disney aldı Fox'u ve bu iş saçma salak bir yere gidebilir.
Evet.
Yani kurguda biraz bana garip geldi film. Bazı noktalarda. Yorucuydu bence hatta bazı kısımları. Bir yirmi dakika falan bir yorucu geçiyordu.
Hı.
Belki de ben sabah izlediğim için de olabilir.
Ya şimdi sonuçta bu bir parodi ya.
Belki öğlen izlesem aynı şeyi düşünmeyebilirdim. Evet.
Yani aslında parodiler mesela bir film bir saat, bir buçuk saatse bunun parodisi yirmi dakika olmalı. Şimdi biz iki saatlik bir film izledik ya. O mizah bir yerden sonra E, alışmaya başlıyorsun ve sıkıcılaşabilir.
Yo, bana bana mizah için yani genel olarak güldürmeye çalıştığı sahnelerde güldürdü beni. Beni şey yordu. Ya dramatikliği katmaya çalışıyor ya bir noktada. Ya ben bunu istemiyorum ama Deadpool'da. <laughs> Yani tamam, diğer filmlerde okeyim.
Ha.
Diğer filmlerde tabanı daha hazır özellikle ama Deadpool'da o dramatik olan sahnelerde bende çok şey cheesy geldi yani. Hani böyle basit geldi o sahneler.
Ya o o işte orada da yani böyle bunun tamamen parodiden ibaret olmadığı, aslında bir kurgusu, dramatik bir kurgusu, kendine ait bir evreni, bir ciddiyeti olduğunu da eee, şey yapmak için, böyle işaretlemek için yaptıklarını düşünüyorum.
Yapay geldi. Hı hı.
Ben de bu Deadpool ve Wolverine'in bir sürü Deadpool'a karşı olduğu sekansa bayıldım yani.
<laughs> Evet, o, o evet çok güzeldi. Bir de yani o spoiler olur ama Chris Evans sahnesinde ilk o sahnedeki durumdaki ben çok güldüm oraya.
Güzeldi, komikti. Ha, evet. Evet, evet. Evet, o da güzeldi.
O hoş.
Aynen. Tamam, o zaman bugün böyle oğlum bendeydi. Sabah uyandık, birlikte gittik. Epeydir görmediğimiz arkadaşlarımızı gördük. Filmi izledik, geldik, konuştuk, ettik falan. Değişik bir video olduğunu düşünüyorum. Bakalım siz ne düşüneceksiniz? Yorumları alta bekliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi Marvel filmleriyle ve başka güzel şeylerle kalın. Hoşça kalın.